Evet sevgili arkadaşlar, bağıl hareketin üçüncü ders videosuyla da birlikteyiz. Bugünkü dersimizde bağıl hareketi nehir özelinde inceleyeceğiz. Nehir problemleri de diyebiliriz. Aslında nehirdeki olay da bir bileşik harekettir. Çünkü nehrin bir hızı vardır. Yani ortamın bir hızı var ve benim de ortama göre, yani nehirde yüzen bir yüzücünün de nehre göre bir hızı var. Bu iki hızın toplamı benim gerçek, yani yere göre hızımı verecek. Daha önceden de yaptığımız üzere arkadaşlar, bir cismin ortama göre hızı ile ortamın hızı toplanarak yere göre hız bulunuyordu. Yani şöyle bir eşitliğimiz vardı hatırlarsanız. V, V yere göre hızım ve cismin hızı artı ve ortamın hızı. Şimdi bunu nehir özelinde yazacak olursak burada ortamımız akıntı hızı ile ifade edilecek. Ortamın hızı akıntı hızıdır ve akıntı gelecek. Cismin ortama göre hızı ise yüzücünün hızıdır. Siz nehire girdiğiniz zaman, kulaç atmaya başladığınız zaman aslında akıntılı bir ortama karşı kulaç atıyorsunuz. O sizin gerçek hızınız olmuyor. Yani bu da yüzücünün hızı yüz diyebiliriz. Yüzücünün hızı ile akıntı hızının toplamı da bizim yere göre gerçek hızımızı verir. Tabii bu toplama işlemleri vektörel yapılacak arkadaşlar. Çünkü hız vektörel bir büyüklüktür. Yönlü bir büyüklüktür. Şimdi burada da o vektörel işlemi yapmış. E, şu hızımız tabii ki suya göre hızımız, yani ortama göre hızımız. Ortamın hızı da akıntı hızı budur. Bu ikisinin uç uca vektörel olarak toplamı gördüğünüz üzere yere göre gerçek hızımı bana verecek. Ve cisimler gerçek hızları, yani yere göz göre hızlarının doğrultusunda ne yaparlar? Hareket ederler ve yüzücü aslında L'yi hedeflemişti. Suya L'ye çıkacak şekilde girmiş. Akıntı onu bir başka noktaya ne yaptı? Taşıdı. Bir M noktasına getirdi. O yüzden bir sapmaya uğradı arkadaşlar. Bu sapma miktarı x'tir ve bu x'i belirleyen hız da yataydaki hızdır. Yani akıntı hızıdır. Beni sürükleyen şey akıntıdır arkadaşlar. O yüzden bu x'i bulurken akıntı hızıyla işlem yapmamız gerekir. Yani x V akıntı çarpı T çıkış. Yani benim suda kaldığım süre, karşı kıyıya geçme sürem T çıkış süresi olarak ifade edilecek. T çıkışa karşıya geçme süresi diyelim. X'e sapma miktarı diyoruz. Bir de karşıya geçme süremizi bulmaya çalışalım arkadaşlar. Beni karşıya geçiren hız bileşeni bakın burada şu düşey hızdır. Yani yüzücünün suya göre hızı D yolunu alan hızımdır. Akıntı hızının düşeyde herhangi bir bileşeni yoktur. Yani D boyutunda akıntı hızının herhangi bir katkısı veya zararı söz konusu değil. O zaman D doğrultusundaki yolu alan Hız yüzücünün şu hızıdır. Peki o zaman D'yi tespit etmeye çalışırsak D yolunu ve yüzücünün ortama göre hızı alıyor. Ne kadar sürede? Çıkış süresince alıyor. D'yi ve V yüzücünün suya göre hızını verirse buradan T çıkış süresini tespit edip daha sonra da T çıkışı burada yerine yazıp sapma miktarını ne yapabilirsiniz? Bulabilirsiniz gençler. Bir de K M yolunu acaba nasıl alıyoruz? K M yolunu ise yere göre hız vektörüyle alıyorum ve yer çarpı T çıkışla da eğer size K M arasındaki yer değiştirmeyi sorarsa da bu şekliyle işlem yapacağız. Kısacası düşeydeki yolu düşey hız, yataydaki yolu yatay hız, K M doğrultusundaki yolu da K M doğrultusundaki yere göre gerçek hızım alacağı için bu ebatları, bu uzaklıkları hesaplarken o doğrultudaki hızlarla hesap yapmamız gerekiyor diyelim ve devam edelim. Şimdi nehire ben şöyle bir hız vektörüyle girersem, bu durumda bir de nehrimizin akıntısı olacak. O akıntı arkadaşlar şu kadar olsun ve akıntının şiddeti şayet şu büyüklükte ise suya göre hızımın ucuna akıntı hızı eklenir ve böylece yere göre gerçek hızım bulunur ve yüzücü gerçek hızının doğrultusunda Y noktasında karşı kıyıya çıkabilir. Veya bir başka senaryo gençler, akıntı hızım çok fazla olabilir. Şu akıntı hızım ise suya göre hızımın ucuna akıntı hızını eklediğim zaman yere göre gerçek hız vektörümü bulmuş olurum ve yüzücüler yere göre hız vektörleri doğrultusunda şöyle bir noktaya da çıkabilirler. Bir başka senaryoda ise arkadaşlar akıntı hızım çok az olabilir. Suya göre hızımın ucuna akıntı hızı eklendiği zaman bileşke vektörümüz yere göre hızımızı verecek ve yere göre hız doğrultusunda şu noktaya da ne yapabilirsiniz? Çıkabilirsiniz. Yani kısacası sizin karşı kıyıda kendi hizanızın solunda veya sağında veya tam karşısınızda çıkmanızı belirleyen hız vektörü akıntı hızıdır. Şimdi bir soru ile devam ediyoruz. Akıntı hızının sabit olduğu nehirde O noktasından yüzmeye başlayan X yüzücüsünün V X ile akıntı hızı V A şekildeki gibidir. Akıntı hızını da vermiş. Buna göre X yüzücüsü hangi noktadan karşı kıyıya çıkar? V yere göre hız doğrultusunda karşı kıyıya çıkarız. V yüzücünün hızının ucuna ve akıntı hızını ekleyerek bunu vektör olarak şöyle akıntı hızını bunun ucuna ekleriz. Yüzücünün suya göre hızının ucuna ve akıntı hızı eklenir ve bu işlemin sonucu, bu vektörel işlemin toplama işleminin sonucu bize yere göre gerçek hızımızı verecek ve yüzücüler bu karenin köşegeninden yere göre gerçek hızlarının doğrultusunda K noktasında ne yapacaklar? Karşı kıyıya bu yüzücümüz çıkacaktır. Yine benzer bir soru. Akıntı hızının sabit olduğu nehirde O noktasından nehre giren X Y yüzücülerinin suya göre olan hızları şekildeki gibidir. Suya göre hızlar verilmiş. Suyun hızını da ekleyeceğiz ve gerçek hızları bulacağız kısacası. X yüzücüsü karşı kıyıya K noktasından çıktığına göre Y yüzücüsü karşı kıyıya hangi noktadan çıkar? Önce x aksı hakkında bir bilgi vermiş. X'in K'da çıktığını söylüyor. O zaman K'da çıkması için O'dan girip K'da çıkması için yere göre hız doğrultusunun bu K O'yu birleştiren doğrultu üzerinde olması gerekiyor. Suya göre hızın ucuna akıntı hızını ekleyerek bu doğrultu üzerine ne yapmış oluruz? Gelmiş oluruz. Bu durumda yere göre gerçek hızımı da şöyle kırmızı vektörle çiziyorum. Bu benim V yere göre hızımsa şu da V akıntı hızımdır. Bunu sağlayacak akıntı sola doğru bir birimlik akıntıdır. Ve nehrin tüm noktalarında akıntı şiddeti aynı olacağında aynı akıntı Y yüzücüsünün ucuna eklenecektir. Ve böylece Y yüzücüsünün yere göre hız vektörü de çizmiş olduğum şu mavi vektör şekliyle yere göre hızımız olacaktır. Ve bunun doğrultusunda Y yüzücümüz P noktasında ne yapacaktır? Karşı kıyıya çıkacaktır. Demek ki akıntı hızını bulup Y'nin de ucuna aynı akıntı hızını ekleyerek Y'nin gerçek hızını buluyoruz ve tam hizasında da karşı kıyıya çıkarıyoruz. Yeni bir soru. Akıntı hızının sabit ve V A olduğu nehirde X Y yüzücülerinin suya göre olan hızları şekildeki gibidir. X Y yüzücülerinin karşı kıyıya geçiş süreleri sırasıyla T X ve T Y olduğuna göre T X T Y oranı kaçtır? Şimdi burada akıntı hızını eklemenin bir mantığı olmayacaktır. Çünkü karşı kıyıya geçme süremi belirleyen hız vektörleri X için karşıya kıyıya geçen hız vektörü, yani düşeydeki yolu alan hız vektörü olan şu kırmızıyla çizmiş olduğum hız vektörüyle X karşı kıyıya geçer. Y için de şu maviyle çizmiş olacağım şu düşeydeki hız vektörü onu karşı kıyıya ulaştırır. O zaman karşı kıyıya geçme sürelerini belirleyen hız vektörleri kırmızı ve mavi vektörlerdir. Görüldüğü üzere mavi vektör kırmızı vektörden, yani Y'nin hız bileşeni kırmızınınkinin iki katı olduğu için Y daha çabuk bir şekilde karşı kıyıya geçecektir. O zaman Y'nin karşı kıyıya geçme süresini ben T olarak alırsam X'in karşı kıyıya geçme süresini de iki katı olan iki T süre almam gerekir. Hızının yarı yarıya düşük olmasından kaynak. Peki T X'in T Y'ye oranı arkadaşlar o zaman iki T bölü T'den iki olacaktır. Soruyu okuyalım. Bir kayık akıntı hızının iki metre bölü saniye olduğu sağa doğru nehirde A noktasından şuradan B noktasına suya göre sabit hızla, suya göre hız demiş. Demek ki akıntıyı da eklemem gerekiyor. dört saniyede gidiyor. Demek ki A'dan B'ye geçiş süresi dört saniye ama geri dönüş sekiz saniye sürüyormuş. Burası da sekiz saniye sürüyor. Buna göre A B uzaklığı kaç metredir şekliyle sorulmuş. Tabii giderken alınan yolla dönerken alınan yollar ikisi de A B uzaklığı kadardır. Yani şöyle diyelim. A B yolunu giderken benim suya göre hızımla akıntı hızım aynı yönde olduğu için toplam bileşke hız ikisinin toplamı şekliyle olacaktır. Yani ben yüzücünün hızına V diyorum. Akıntı hızını da ekliyorum. Toplam bileşke hızım A'dan B'ye doğru giderken Toplam şekliyledir ve süre olarak da dört ile çarpıyoruz. Şimdi geri dönerkenki durumu yazalım. Yine A B yolu alınacak geri dönerken, fakat yüzücü bu yönde, yönde V hızıyla yüzerken akıntı ters yönde iki olduğu için bu iki hız birbirinden çıkarılır. V eksi iki diyorum. V hızı daha büyük olduğu için B'den A'ya doğru yol alınıyor. Farkını alacağız ve dönüş süresi de sekiz saniye olarak verilmiş. A B'ler birbirine eşit olacağına göre bu iki değer de birbirine eşit olmalıdır. Sadeleştirip burayı iki ile çarparak eşitleyelim arkadaşlar. Yani V artı iki eşit olmalıdır iki V eksi dörde. Buradan V'yi karşıya atarsak V eşittir. Bunu da bu tarafa atarsak altı metre bölü saniye olacaktır. Bu V değerini herhangi bir yerde yerine yazarsak altı iki daha sekiz, dört kere sekiz otuz iki, yani A B uzaklığını da otuz iki metre şekliyle buluruz. Evet, şimdi de akıntı hızının sabit ve sekiz metre bölü saniye büyüklüğünde olduğu nehirde O noktasından nehre giren K yüzücüsünün suya göre olan hızı şekildeki gibidir. Bazen nehir problemlerinde gençler yere göre hız verilebilir. O zaman akıntı hızını eklemiyoruz. O gerçek hızıdır. Direkt o hız doğrultusunda karşı kıyıya çıkarız. Ama genelde sorularda suya göre hız verilecek ve siz akıntı hızını ekleyeceksiniz ve gerçek hızı bulup ona göre işlem yapmamız gerekiyor. Buna göre K yüzücüsü O üssü noktasından kaç metre ötede karşı kıyıya çıkar? Yani sapma miktarını soruyor. İşte x kadarlık bir sapmaya uğrayacağız. Aslında ben şurayı hedeflemiştim de tabii hedeflediğim yere değil de biraz daha öteye çıkacağım. Nehrin genişliği seksen metre olarak verilmiş ve benim bir düşey hızım var. Bu seksen metrelik yolu alan hız bileşenim bu beş metre bölü saniyelik e, suya göre hızımın yani y bileşeni olacak. Peki elli üç, otuz yedi, doksan üçgeninde yani üç, dört, beş üçgeninde elli üçün karşısı dört metre bölü saniye olmalı ve otuz yedinin karşısı da üç metre bölü saniye olmalı. Bu dört hızıyla seksen metre bölü seksen metrelik yol alınacaktır. seksen eşittir dört çarpı D T'den, T çıkış diyelim buna, karşıya geçme süresidir. Buradan T çıkış eşittir yirmi saniye olarak tespit edilir. Demek ki yüzücünün nehirde kalma süresi karşı kıyıya geçene kadar geçen süre yirmi saniye olduğunu buluruz. Yataydaki sürüklenmeyi yataydaki hızlarla yaparız. X'i bulurken de yataydaki hızların toplamıyla bu X sürüklenmesini gerçekleştireceğiz. O yüzden sekiz akıntı, üç de yatay hızım var ve yirmi saniyede suda kalıyorsanız bu da size on bir çarpı yirmi eder. Bu işlemin sonucunda iki yüz yirmi metrelik bir sürüklenme ortaya çıkacaktır arkadaşlar. Bir başka örnek, sabit hızla akan bir nehirde şekildeki A noktasından suya göre beş metre bölü saniyelik hızla A motoru harekete başlıyor. Motor harekete başladığı noktanın Tam karşısında bulunan B noktasında karşı kıyıya çıkıyormuş. Motorun karşı kıyıya çıkma süresini ve nehrin akış hızını bulunuz şekliyle sorulmuş. Bir kere tam karşı kıyıda, karşı hizada çıkabilmesi için e, akıntı hızının büyüklüğünün şu kadar olması gerekiyor. Çünkü ben ortama göre hız, ortamın hızının toplamı benim yere göre hızımı verecektir. Ben de yere göre hızımın doğrultusunda karşı kıyıya çıkacağım. O zaman buna da V akıntı hızı diyelim. Burada bir üçgen oluşuyor tabii ki. Şurası otuz yedi derece olacak. Peki şimdi arkadaşlar karşıya geçme süresini öncelikle hesaplayacak olursak şu büyüklük beş ise otuz yedinin karşısı, yani yere göre hızımın büyüklüğü üç metre bölü saniye olmalı. Yatay hız büyüklüğümün değeri de arkadaşlar dört metre bölü saniye olmalıdır. Buradan akıntı hızının büyüklüğünün benim yatay hız büyüklüğüme eşit olduğunu görüyorum. Direkt bu dik üçgen bilgisinden, özel üçgen bilgisinden ve akıntı hızının dört metre bölü saniye olacağını tespit ederim. Karşıya geçme süresini hangi hız belirliyor? Yere göre bu sefer hız belirliyor. Düşeydeki hız belirliyor. Ne kadar yol alıyor? on iki metre. Peki D eşittir V düşey hız çarpı T çıkış idi. Buradan D'miz on iki, düşeydeki hızımız üç ve T çıkış süremiz bu durumda arkadaşlar dört saniye olacaktır. Yere göre V hızıyla doğu yönünde hareket eden X aracındaki bir gözlemci Y aracını V hızıyla doğu yönünde, Z aracını ise V hızıyla kuzey yönünde gidiyormuş gibi görüyor. Böyle roman gibi sorularda isterseniz okuduğunuz yere kadarki durumu e, modelleyelim. Burada çizim yapalım. V X eşittir V'yi çizerim. Peki bu X aracı Y aracını V hızıyla doğu yönünde görüyor diye söylüyor. Bağıl hızı vermiş. X aracının ucundan Y aracının ucuna baktığım zaman ne görüyormuşum? V hızı görüyormuşum. Peki ben kimin ucuna bakıyorum? Y aracının. O zaman Y aracımızın hız vektörü ne olmalı? V Y eşittir iki V olmalı. Bakın tekrarlıyorum. İki hız vektörünün başlangıç noktalarını bir araya getirdikten sonra kim kime bakıyorsa onun ucundan diğerinin ucuna bakarım. Bu V hız büyüklüğü X'in Y'yi görme hızıdır. Yani V Y X büyüklüğünü böylece belirtmiş oldum. Z aracını ise V hızıyla kuzey yönünde gidiyormuş gibi görüyor. Peki X bu sefer Z aracına bakıyor ve Z aracını kuzeye doğru V hızıyla görüyor. Demek ki bu da V, Z, X, yani X'in Z'yi görme hızı, X'in Y'yi görme hızı. Şu maviler bağıl hızlarımız. Kırmızıyla çizmiş olduklarımda diğer araçların hızları olacak. V Z eşittir V V ise V kök iki olmalı. Peki soruya geçiyoruz. Şimdi bak bütün olayı burada çizmiş oldum. Buna göre Y aracındaki gözlemci Z aracını hangi yönde ve hangi hızda gidiyormuş gibi görür demiş. Kim kime bakıyor? Y aracındaki gözlemci Bakan kırmızıyla çizmiş olduğum Y aracı. Kime bakıyoruz? Z'ye bakıyoruz. Kırmızıdan kırmızıya bakıyoruz. Bağıl hızı ne olarak görünür arkadaşlar? Bunun ucundan bunun ucuna çizdiğim şu vektör benim V, Z'ye, yani Y'nin Z'ye bakışıdır. Ve şu büyüklüğünde V kök iki olduğunu görüyorum ve yön olarak da kuzey batı yönünde olduğunu görüyoruz. Bir başka örnek ile devam ediyoruz. Suya göre hızları verilmiş V bir, V iki A noktasından aynı anda harekete başlayarak aynı anda karşı kıyıya varıyorlar. Aynı anda karşı kıyıya varmış olduklarını söylediği anda bunların düşey hızlarının aynı olduğunu anlarım. V iki hızıyla hareket eden hareketlinin düşey hızı ile V bir hızıyla hareketlenen cismin düşey hızları aynı büyüklükte, şöyle bir çizgi çekersek aynı büyüklükte olmalıdır. Peki otuz yedinin karşı büyüklüğü burası ama burada ise V iki hızının elli üçün karşı büyüklüğü olacak. V birin sinüs otuz yedi bileşeni ile V ikinin sinüs otuz yedi bileşenlerinin birbirine eşit olduğunu buradan söyleyebilirim. Bu durumda V bir çarpı sinüs otuz yedi, yani sinüs otuz yedi şu bileşen sinüs ile hesaplanan bileşen olduğu için eşittir. V iki çarpı V ikinin de yine sinüs bileşeni, tabi sinüs elli üç. Bunlar birbirine eşit olmalı ki düşey hızlar eşit olsun ve karşı kıyıya da aynı sürede varsınlar. Bu durumda sinüs otuz yedi ifadesinin üç bölü beş V bir eşittir. Bunda dört bölü beş V iki olduğunu görürüm. beşleri sadeleştirdiğimizde V ikinin V bire oranı durumda ne çıkacak arkadaşlar? üç bölü dört olarak bulunur. Şimdi de iki bin on iki Y G S sorusuyla devam ediyoruz. Yatay bir zeminde dört tane hareketli verilmiş yönleriyle hız büyüklükleri ve yönleri verilmiş. Buna göre X aracındaki gözlemci, yani gözüm bu ise diğer araçları nasıl görür? Kuralımız şuydu arkadaşlar. Hareketlerin hız vektörlerinin başlangıç noktaları çakıştırılır. Zaten soruda kendisi çakıştırmış. Bu durumda kim kime bakıyorsa o hız vektöründen, bakan hız vektöründen diğerinin hız vektörünün ucuna çiziliyordu. Peki K'nın X'ten görünen yönü. X'ten görünen yönü diyorsa bakan her zaman X'tir. Kime bakıyoruz? K'ya bakıyoruz. O zaman K'nın yönü böyle gözükür. X'in ucundan K'nın ucuna. Kim bakıyorsa onun ucundan bakılanın ucuna çiziyorum. Güney, doğu yönüdür. Güneydoğu, güneydoğu. Peki L'ye bakalım. L güney yönünde gözükür. Güney, güney. Peki M'ye baktığımız zaman o da güneybatı olacak. Güneybatı, güneybatı. Bu durumda gençler ben bunu da güney olarak algıladım da biraz. Evet, cevabımız B olacak. Tekrarlıyorum. E, hareketlerin başlangıç noktaları çakıştırılır. Kim kime bakıyorsa onun ucundan bakılanın ucuna çizilir. X K'ya bakıyorsa güneydoğu görür. X M'ye bakıyorsa güneybatı görür. X L'ye bakıyorsa X'in ucundan L'nin ucuna güney yönünde görür. Buna uygun şıkkımız ise B seçeneği olacaktır. Peki iki bin on üçte yine Y G S'de bağıl hareket sorusu sorulmuş. Hemen bakalım, bir yolcu uçağı havaya göre beş yüz elli kilometre saat hızla şekildeki gibi batıdan doğuya doğru. Hemen hız vektörünün üzerine yazalım. Uçak diyelim eşittir beş yüz elli kilometre bölü saat. Rüzgar elli kilometre saat hızla doğudan batıya ters yönde esmektedir. Buna göre bu uçağın K şehrinden L şehrine gidiş gelişi en az kaç saat sürer diye sormuş. Önce giderkenki durumu hesaplayalım. T gidiş, o da eşittir. Yol bin iki yüz. Hangi hızla gidilmiş? Bir kere bunlar birbirine zıt yönde olduğu için benim hızım ortamın hızından çıkarılacak. beş yüz hızıyla gidiliyor. Geri dönerken T dönüş. Yol aynı yol fakat beş yüz elli hızım var. Bir de rüzgarın hızıyla aynı yönde olduğum için toplanacak. Yani benim hızım ortamın hızı toplamı yere göre gerçek hızımı verir. O yüzden bu sefer de altı yüze böleceğiz. Bu durumda burası arkadaşlar iki saat sürer. Burası da iki virgül dört saat sürecektir. Bunların toplamı da gençler dört virgül dört saat olacaktır. Cevap A seçeneği olmalıdır.